Selam dostlar, bugün Happy ve Halis oynayacağız. Oyunumuza başlayalım. Dostlar, ilk bölüm budur. İlk bölümümüz budur dostlar. 2. 3. dördüncü, Sonra yenileri gelir. Dostlar, ilk önce bu bölümden 1-2 defa, bir iki bölüm oynayalım. bir 2 tur. olara keçərik. Postlar əzildi. Dostlar, hər bölümdə adamlar fərqli fərqlidir. 都支持。 Dostlar kısı sındı. <laughs> Yeniden oynayalım. როგორ დამჩეცენი ხარ ახალ ხალხოს dostlar bura ilişmişti ya çıktı dostlar ezildik yine de dostlar indi ise çeçek başka bir adama şurada bunu Dostlar arxasında uşaq var. Yine üzüldük. Dostlar. Kesik kesi oldu. Dostlar çok kanlı bir oyundu. Çok 去吃一这种。 Çok kaldı yerde. Dostlar görürsünüz. Her yer kandı. Dostlar keçə indi isə qolca adamla Dostlar əlil arabasındadır dostlar gaza basalım E sildik. Bu da indi isə. Dostlar, burada atlanmalıyız. dostlar adam qalxır yə. Son arabadan düşdükcə yəni dostlar. İndi isə özümüz hərəkət edirik. Bunlar nədir görəsən? Dostlar qaldıqmı? Yeniden başlayalım. Dostlar orada ezilebilirdi. Gösterdim size. Başı koptu. Ay göy tə dostlar çox qanlı bir oyundur. Hər yer kan olur. Üç şürbə də zübür. Görüş başka bölüm var dostlar. Onda çetir. Dostlar. dostlar kırmızı düğmeye değmemeliyiz. Yine de ilişki var. Bura çizsin. <laughs> Hala ölmeyin. Bura çizsin. Burada kırmızı düğme var. Şöyle ölürdü. Yine de öldü dostlar. Durur başka bölüm. Dostlar burada her bölüm açıldı. Dostlar, nə isə bu oyunumuzla bu qədər. Happy və hər hansının sonunda gəldik. Dostlar, gülə-gülə özünüzə yaxşı baxın. Videoların davamı üçün abunə olmağı və videolarıma like atmağı unutmayın. Gülə-gülə.